الإسلامي نرى إنجازات بعض العلماء مثل عز الدين بن عبد السلام وعلي القاري. أساتذتنا الأفاضل، دين الإسلام الذي بدأ مع نبي الله ونبي نبي الله آدم واختتم برسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه المبادئ التي تسمى بالضرورات أو الضرورات الخمس أو الكليات الخمس هي حفظ النفس وحفظ المال وحفظ النسل وحفظ العقل وحفظ الدين.
Bilindiği gibi üniversitelerin birbirine feda edilemeyecek iki temel işlevi vardır. Bunlardan biri doğru ve faydalı bilgi üretmek, diğeri ise üretilen bilginin tatbik sahasındaki paydaşlarla paylaşılmasıdır. Üniversitemizin Sayın Rektörünün üniversite ile ilgili saha arasındaki iletişime sürekli vurgu yapması, bizleri de bu konularda daha etkin vaziyet alma konusunda motive etmektedir. Bu motivasyonla henüz yeni olan Aziz İslami İlimler Fakültemiz, bölgedeki dini hayat ve İslami ilimler alanında yapılacak çalışmalara imkanları nispetinde destek olmaya çalışacaktır. Bu zorlukların yaşanmasında bölgemizi manipüle etmeye çalışan, buradaki huzur ve sükuneti bozarak bölgenin kaynaklarına konmaya çalışan birçok harici ihanet şebekesi yanında cehalet ve taassubun da önemli bir etken olduğunu kabul etmemiz gerekmektedir. Bu cehalet ve taassup nedeniyle zaman zaman adı barış, esenlik ve selamet olan dinimiz kutuplaşmanın, ayrışmanın ve hatta savaşın gerekçesi olarak sunulabilmektedir. Kardeş olmak için tek bir şartı, yani iman etmiş olmayı öngören ve yeterli gören Yüce Allah'ın dini asla kavganın nedeni olamaz. Kardeş olmak için sadece iman etmiş olmayı yeterli gören bu din, mümin sayılmanın şartı olarak da ilgili şahsın beyanını esas almaktadır. Buna göre kendisini mümin olarak tanımlayan herkesi kardeş olarak kabul etmek durumundayız.
لذلك علينا أن نقبل كل المؤمنين أخوة.
Buna rağmen kendisini mümin olarak tanımlayan bir kimse bir takım ifsat ve fitne işlerine karışıyorsa bunun sebebi onun dini değil, kişisel çıkarları, siyasi, içtimai, iktisadi beklentileri ya da başka türlü kaygıları.
Derdimiz var, problemimiz var, sıkıntılarımız var, doğrudur. Hayatın tabii ve normal akışıdır bu. Ancak bunlara bizim çözümlerimiz de var. Bunlara bizim çarelerimiz de var. Çözümler için, çareler için bir araya gelmek gerekiyor. Aklı, ilmi, gücü, kuvveti Birleştirmek gerekiyor. Bir araya gelmenin yollarını bulmak gerekiyor. Son zamanlarda Gaziantep'te bu noktada, bölgemizde daha doğrusu bu noktada çok güzel şeyler oluyor. Seminerler yapılıyor, çalıştaylar yapılıyor, sempozyumlar yapılıyor, küçük çalışmalar yapılıyor, büro çalışmaları yapılıyor. Çünkü bu çalışmaların A'dan Z'ye hepsi önemlidir. Hepsini önemse, önemsiyoruz. Hepsinin üzerine durmak gerekiyor. Ee, bu bakımdan ben içinde bulunduğumuz sıkıntılarla kendimizi daraltma yerine bu güzel çalışmalarla geleceğe ümitle bakmanın önemli olduğunu sizinle paylaşmak istiyorum.
Bir taraftan uluslararası büyük bir üniversite olarak Gaziantep'teki ve bölgemizdeki ilmi gelişmeleri takip ederken aynı zamanda Suriye güvenlikli bölgesinde de sorumluluk alarak oranın yüksek öğretimine büyük katkılar sağlıyoruz. Bu hem zor bir görev hem de ağır bir sorumluluktur. Ancak Gaziantep Üniversitesi yıllarca oluşturduğu birikimle bunun da üstesinden gelecektir ve hem Türkiye'de hem Gaziantep'te hem Orta Doğu coğrafyasında hem de özellikle Suriye bölgesinde bu sorumluluğun icabı olarak da her türlü riski almaya hazırdır. İslam büyük bir medeniyet ışığı oluşturdu ve dünyaya yeni bir güneş doğdu. Ancak özellikle ilim ehlinin kendi ilimlerine yeterince sahip çıkmayıp ilim ehillerinin de itibarsızlaştırdığı dünyada maalesef ilim başka yerlere göç etti. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap var. İftirakımızdan sadece biz huzursuz olmadık. Bütün dünya maalesef adaletsizliğin pençesinde zulme maruz kaldı. Tarihe bir baktığımızda özellikle Endülüs, yürekler acısı, sekiz yüz yirmi yıl İspanya, dört yüz yıl Portekiz, yüz yirmi yıl İtalya'dan Sicilya İslam hakimiyetindeyken huzur vardı. Ve maalesef bir taraftan Memluki, Abbasi, Harzemi ve diğer taraftan baktığımızda Selçukiler birbirlerine güç savaşına girdikleri yerde maalesef oraların hepsini kaybettiler. Ve orada İslam namına bir şey kalmadığı gibi aynı zamanda ilim ve irfan namına da bir şey kalmadı. Zira Endülüs İslam'ın en önemli ilim irfan merkezlerinden biriydi. Ve sonrasında Buhara en önemli merkezlerdendi. Ve arkasından Hint Yarımadası, Sint Yarımadası önemli merkezlerdi. Ve bunları birer birer kaybettik. Arkasından İsfahan, Rey, Kazvin nerede şimdi? Bilad-ı Şam, Bağdat, Basra, Mısır. İlim merkezleri şu anda ilim mi üretiyor? Eğer ilim üretiyorsa bunun yansımaları nerede?
نحن نعلم.
Kendimize ışık tutmayan ilim başkalarına nasıl adalet dağıtacak? Bilim ve ilim irfan çatısı altında birleşmediği müddetçe dünyada gelecek yoktur. Özellikle üniversiteler ilim ehilleriyle bir araya gelip ortak çözüm üretmek zorundadırlar. Özellikle ilim ehlimizin gerek Suriye tarafında olsun, gerek Türkiye tarafında olsun hiç fark etmez. Birlikte oturup konuşmaları gerekiyor. Teferruatla üzerinde kavga etmek yerine tam tersine yüzde doksanlık asıl rükünler üzerinde birleşip onların birlikte yaşama geçirilmesi gerekiyor.
المناطق المحررة فيها أربع خمس ملايين، سبع ملايين، أكثر أقل، ولكن مهمة الحكومة التركية والدولة التركية قيادة العالم الإسلامي المكون من أكثر من مليار وسبعمائة مليون مسلم. الأوردو لا يتنازلون عن لغتهم إلا للغة العربية، والفرس لا يتنازلون عن لغتهم إلا للغة العربية، والسواحل في أفريقيا وغيرهم لا يتنازلون إلا اللغة العربية. فلا بد أن تكون اللغة العربية هي الأساس في تجميع هذه القوى حول تركيا.
معروفا ومشهور، وهو الذي كتب بغية الطلب في تاريخ حلب. والشيخ أحمد الزرقاء أيضا كانت له بعض الدروس في الخسروية، أي الثانوية الشرعية حاليا. لقد كان في حلب علماء كثر، ومن أراد التزود والتعرف عليهم فليرجع إلى كتاب الشيخ راغب الطباخ بغية الطلب في تاريخ حلب.
Tabii insani yardım faaliyetlerimiz hızlı bir şekilde bölgede başladı. Hayatın her alanını kapsayacak şekilde eğitimden sağlığa, din, diyanet alanından sosyal alanlara kadar birçok alanda hızlı bir şekilde insani yardım faaliyetlerine başladık.